Stres konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz desem bu bir devam videosu olsa da aslında ilk videoda olabilecek bir video. Çünkü ilk videoda size stresten hiç bahsetmedim. Doğrudan konuya örneklerle girdim. Nasıl olsa biliyorsunuzdur, hani çok anlatıldığı için stres, savaş ya da kaç tepkisi. Çok üzerinde durmadım ama yorumlarda yazmışsınız. Ya Tülay Hanım biliyorsunuzdur deyip geçmeyin. Lütfen anlatın, bir kere de sizden dinleyelim. Evet, doğru söylüyorsunuz. Biliyorsunuzdur deyip geçmemek lazım. Hani bilinen bir şey bile olsa bir de benim yorumumla da dinleyebilirsiniz ayrıca konuyu. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Konumuz stres. Stres dediğimiz, evet, her ne kadar stres tepkisi insanın beden, hani beyninde başlasa da beyninde devam ediyor. Kafada başlıyor, kafada bitiyor gibi düşünmemek lazım. Konuyu basite indirgememek lazım. Çünkü bu cümleler hani şöyle kuruluyor ya. Ay, akşam misafir gelecek, çok stresliyim ya da ya uçak saat kaçtaydı? Hani geç kalmayayım, ben strese giriyorum. Ya da işte ay sınava da çok az kaldı. Ay, bayağı stres arttı, bayağı sınava da çok az kaldı. Hani böyle böyle stres başlıyor, sonra olay geliyor, geçiyor, hop strese geçiyor gibi bir şey değil. Eğer biz, önemli olan nokta şurası arkadaşlar. Evet, stres kafada başlasa da kafada bitmiyor. Biz strese sadece zihinsel olarak cevap vermiyoruz. Stres cevabımızı bütün bedenimizde veriyoruz. Bir durum bize stres yarattıysa o duruma bütün bedenimize cevap veriyoruz. Yani göz bebeklerinizden tutun da hani parmağınızın ucuna kadar bütün hücreleriniz o duruma tepki veriyor. Şöyle tepki veriyor. Mesela stresli durumlarda en çok karşılaştığımız şey bir kas gerginliği. Evet, öncelikle stresliyseniz gergin olursunuz. Böyle e, çok fazla böyle boynunuz tutuluyorsa, böyle sağdan sola çeviremiyorsanız, böyle kulunç giriyorsa çok fazla ah böyle tutulmuş böyle bir tutulmalarınız, o ya da spor yaptığınızda çok hızlı sakatlanıyorsanız, kaslarınızla ilgili sıkıntı varsa belli ki siz kronik bir stres altındasınız. Çünkü kas gerginliği bir stres belirtisidir. Hani kaslarınız sürekli gerginse, çok zor gevşiyorsanız evet, bu stresle alakalı bir şey. Neden? Çünkü stres bir hayatta kalma donanımı olduğu için, yani biz hayatta kalalım, sadece bize değil tüm canlılara hayatta kalın, kalmaları için yaratıcımız tarafından verilmiş bir tepki zinciri. O yüzden hani ben böyle e, bu biz, hani belki bazılarımız şöyle diyordur. Ya benim için çok önemli değil. Böyle ben ölmekten falan çok korkmuyorum. Ya yaşamak çok, böyle bir şey değil. Yaratılmış tüm canlılar bu dünyada büyük bir e, yaşam içgüdüsüyle burada varlar. Biz dahil bütün canlılar yaşamak istiyor. Bu ve bu bizim seçimimiz değil. Yani yaşasam mı yaşamasam mı, ölmekten korkuyorum korkmuyorum. Hani zihinsel olarak ne derseniz deyin, konuyla ilgili yorumunuz ne olursa olsun, e, biz bu dünyaya gelirken bir yaşama içgüdüsüyle gelmişiz. E, zihinsel süreçlerimizden bağımsız içgüdüsel olarak bir şey bizim hayatımızı tehdit ettiğinde bedenen tepki veriyoruz. İçimizde bir zincir başlıyor. Savaşmak ya da kaçmak üzere bir e, donanıma sahibiz arkadaş. O yüzden hani bu bizim e, zihinsel bir, bir seçenek. Hmm, evet istiyorum istemiyorum diye bir şey yok. Evet, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Sadece biz değil. Hani bazen böyle mutfakta bir yemek yaparsınız da hani biraz koku çıksın diye pencereyi açarsınız. İçeri bir sinek girer. Pişirdiklerinizin üzerine, ya tam pişirdiklerimin üzerime koyun, sinir olursunuz. Böyle elinize alırsınız bir Peçeteyle, havluyla ya da bir raketle. Sineğin davranışları değişir birden. Kaçmaya başlar sizden sinek. Yani sinek hayatta kalmaya çalışmaktadır. Dolayısıyla da bu bütün bedensel olarak cevap vermemizin sebebi de bir şeyi stres olarak algıladığımızda harekete geçen bütün bu tepkime zinciri, evet bu benim canlılığımı tehdit ediyor, bu benim dengemi bozuyor deyip onunla savaşmak ya da kaçmak üzere. Ha savaşırsınız, savaşmazsınız, kaçarsınız, kaçmazsınız ama bedeninizden o enerji salınıyor. Kaslarınız geriliyor. Şimdi bir kas gerginliğine başlayalım. Kaslarınız geriliyor. Neden? Çünkü dönelim. Şu bu zamana dönmeyelim. Yani metroda değilsiniz, otobüste değilsiniz, e, takside değilsiniz. Siz e, doğal şartlarda, doğal yaşamla mücadele ediyorsunuz ve mücadele etmek için gergin olmanız lazım. Böyle bırakamazsınız kendinizi. Gergin olmak zorundasınız. Kaslarınız da gergin olmak zorunda. Çünkü savaşmanız gerekebilir. Hani koşmanız gerekse hızlı koş, koşmak için gergin kaslara ihtiyacınız var. Yaralanırsınız ve birisi bir şey size çarpsa ne kadar gerginseniz o kadar kuvvetli olursunuz. O yüzden gerginlik savaşmak için de, kasmak için de gerekli bir şey. O yüzden kas tonu strese girdiğiniz anda hemen gerilir. Ama siz koşmuyorsunuz, kaçmıyorsunuz, herhangi bir mücadeleye girmiyorsunuz. Onunla beraber arkadaşlar daha çok nefes alacak. Oksijene ihtiyacı var. Hani kaslarınızın oksijene ihtiyacı var ve bunun için de solunumunuz derinleşir ve daha fazla nefes alırsınız. Ama yine koşmuyorsunuz, kaçmıyorsunuz. Oturduğunuz bir yerde, oturduğunuz yerde oturuyorsunuz. Onunla beraber çok daha dikkat kesilirsiniz. Sınavlarda daha başarılı olmamız, yani daha hızlı odaklan. Stres aynı zamanda, şimdi iyi streslerden kötü streslerden şu an bahsetmeyeceğim ama stres sadece kötü bir şey değil. Lazım olduğunda da odaklanmayı da çok arttıran bir şey. Çünkü çıtırtı duydum, hemen o çıtırtıya dönün. Dikkat, daha çok algılarınızın açık olduğu. Ha tabii ki bu çok stresli olduğumuzda şurada klimadan gelen ses sinirimi bozabilir muslukta. Hani bazı mesela bir ortamda bir ses vardır, bir tıkırtı vardır. Böyle bir komşunun, ya komşu hep aynı gürültü yapıyordur ama bazen o komşunun terlinin tıkırtısı sanki böyle beyninize beyninize vuruyor gibi. Bazen hiç duymazsınız bile onu. Bu da çevreye verdiğimiz cevaplarda bizim ne kadar e, o dönemde stresli olmamızla olmamamızla alakalı ve stres çoğu zaman sindirim problemlerine de yol açmasının bir sebebi de e, kaslarımın enerjiye ihtiyacı var. Sindirim duruyor o yüzden. Sindirim durduğu için mide asidi artıyor ve uzun süre bunu e, hani hep şey denir ya, bu mide ülserlerinin çok büyük bir kısmı psikolojik strese bağlı. Böyle strese bağlı. Yani e, çok strese giriyorum yani vücut ilk önce diyor ki sindirim gereksiz diyor. Sindirimi durdur diyor. Bağışıklık o da çok, hani grip, virüs falan çok, şu anda diyor burada bir mücadele var diyor. Burada bir mücadele var diyor, boş ver diyor. Hani şu bağışıklığı boş ver diyor, sindirimi boş ver diyor, kaslara gönder diyor. Enerjiyi kaslara gönder diyor. Çünkü savaşacağım, kaçacağım, koşacağım, kavga edeceğim, mücadele edeceğim. Yani her şey bizi savaşmaya, kaçmaya e, hazırlıyor. Bu bir alarm tepkisi. Vücudunuz alarma geçti. Evet, burada bir şey var, vücudunuz alarma geçti ve biz vücudumuzun alarma geçtiğini, bütün bu olanları ancak farkındalıkla anlayabiliriz. Yani bunu farkına varmak çok önemli. Nasıl farkına varacağız vesaire onları daha sonra anlatacağım. Ama alarm döneminden sonra bir direnç dönemi, evet bu, bir direnç dönemi başlıyor. Vücudunuz onunla mücadele etmeye başlıyor. Yani şöyle söyleyeyim, hani şöyle düşünün bunu.
Bir konuyla bütün gücünüzle bir, bir şey size stres yarattı. Tamam, bir şey size stres yarattı ve onunla mücadele ediyorsunuz. Bütün gücünüzü onunla mücadele etmeye harcıyorsunuz. Bu bazen eşinizin telefonunun şifresini öğrenmeye çalışmak olabilir. Bu bazen çocuğunuza ödev yaptırmaya çalışmak olabilir. Bu bazen e, ne bileyim yani ilişkilerinizle ilgili aklınıza neler geliyor. Yani çok basit bir şey olabilir. Size stres yaratıyordur. Terfi almaya çalışmak olabilir. E, iş hayatında, iş yerinde. Düşünün hani size stres yaratan ve böyle mücadele ettiğiniz bir şey. Böyle çok ağır çalışma şartları olabilir. Kariyerinizi değiştirmek istiyorsunuzdur mesela. Biliyoruz ki bazı meslekler çok dezavantajlı ve siz mesela oradan çıkmak istiyorsunuz ve ama orada ona da katlanmanız gereken bir dönem var. İşiniz gereği bununla mücadele ediyorsunuz. Şimdi burada e, farkındaysanız çok fazla enerji açığa çıkıyor ve çok fazla kaynak kullanıyorsunuz. Ve burada bununla mücadele ederken, işte çocukla mücadele ederken ya da çocuğunuzun zor bir dönemi var. Çocuğunuzun sınav yılı olabilir. Çocuğunuz hasta olabilir. Evde hasta bir başka bir aile büyüğü olabilir. Ee, ekonomik zorluklar olabilir arkadaşlar. Ekonomik zorluklar olabilir. İşler kötü gidiyor olabilir. İşler, iş yeri zarar ediyor olabilir. Ve siz e, maddi ya da manevi ya da sağlıkla ilgili herhangi bir bir şey var işte hayatınızda. Ve bütün direncinizi oraya koyuyorsunuz. Ya da işte eşinizin, eşinizle ilgili yaşadığınız ailevi bir problem olabilir. Ailevi bir problem olabilir. İşte eşinizin ihaneti olabilir, eşinizle ilgili şüpheleriniz olabilir, eşinizin çözemediği kendi işte alkol problemi olabilir, madde bağımlılığı olabilir. Bilemiyorum aklınıza ne geliyorsa. Ne olabilir sizinkine? Neyle böyle bütün direncinizle uğraştığınız, ya yıllardır bununla mücadele ediyorum. Ya da işte bir eğitiminizi tamamlamaya çalışıyorsunuzdur. İyi ya da kötü olabilir arkadaşlar. İşte bir yerde çok fazla o oraya e, ve bu yeterince dinlenmeden bunu fark etmediğinizde, çünkü bunu dengeleyecek tek şey doğru zamanlarda doğru şekilde uyumak, beslenmek ve dinlenmek. Bütün bunları dediğim gibi stresle baş etme şekillerini bir sonraki videoya bırakıyorum ama burada bunu hani hani bazen şöyle oluyor, hani biraz niye yürüyeceğim ya, ya da niye bunu yiyorum yani, ya da niye bunu yapıyorum, hani böyle, çünkü bu yüzden yapıyorsunuz. Başka şansınız olmadığı için yapıyorsunuz. Çünkü bir enerjiniz var arkadaşlar, bir miktar. Bunu e, bunu buraya bitecek yani. Bu bittiğinde, bu enerji bittiğinde organlarınızda geri dönüşü mümkün olmayan hasarlar, belki de ölüm meydana gelecek. Hani o öyle ciddi, hani bunu anlatma sebebi meseleyi ciddiye alın. Hani aralarda o baş etme yöntemleri dediğimizde de onlar, çünkü bazen insanın motivasyonu düşüyor ve ya yapmasam ne olur? Bu hani motivasyonumuz düşmesin diye bu kısmın ne kadar önemli olduğunu söylüyorum. Ve şöyle bir örnek vereyim. Bakın böyle ağır hastalıklarla mücadele eden insanlara baktığınız zaman bu bir vücut, bu arada dediğim gibi böyle hani psikolojik problemler, ailevi problemler, maddi problemler olabileceği gibi Vücudunuz bir hastalığa da, bir hastalığı yenmeye de çalışıyor olabilir ama şöyle şeyler duyarsınız. Ya çok iyi gidiyordu, tedavi de çok başarılı gidiyordu ama bir grip mikrobuna yenildi ya. Hani böyle bir basit bir viral enfeksiyonu atlatamadı. Çünkü normal bir insanın, sağlıklı bir insanın atlatabileceği bir hastalığı, olsa da ciddi bir hastalıkla mücadele eden insanların atlatamaması, çünkü vücut bütün kaynaklarını oraya, oraya direnmeye ayırdı. Bunun gibi dikkat ederseniz, kimisi bir hastalığı yenmeye çalışıyordur, kimisi de sadece eşine çorapları toplatmaya çalışıyordur. Hiç fark etmez. Aynı enerjiyi harcıyorsunuz. Dolayısıyla da hani dikkat edin. Ne zaman uçuklar, aftlar patlıyor ağzınızda? Direnciniz düştü. Bakın dikkat edin, eğer bir yerlerde böyle aftlar, uçuklar patlıyorsa, sağınız solunuz tutuluyorsa böyle çok hızlı, ya basit azıcık üşüdüm hasta oluverdim. Yani bu kadar üşütmekle hasta olmazdım. Heh. Ya da böyle hemen sinirleriniz bozuyor. Dikkat edin. Bisikleti buraya koymuşlar, geçemiyorum. Hani böyle bazen çocuklar buraya bisiklet koymuş ya da ne bileyim e, böyle kasayı açmıyor musunuz? Hani bir kasa açsa çok hızlı sinirlenme yap. Hiçbir şeye tahammülünüz yok. Çok evet, bir şey tüketiyor sizi. Oralarda çok dikkat etmeniz lazım. Hani beni ne tüketiyor olabilir? Hani ben bu kadar tahammülsüz bir insan değilim ama hiçbir şeye tahammül edemiyorum dediğiniz e, zamanlara bir bakın. Bir şey sizi tüketiyordur. Bütün direncinizi çünkü muhtemelen olmayacak bir şeyle uğraşıyorsunuz. Ha bakın, ağır bir maddi problemle uğraşıyorsanız, bir hastalık yenmeye çalışıyorsanız, gerçekten hayat memat meselesi bir şeyle uğraşıyorsanız tamam, ama çoğu zaman çoğunluğumuz maalesef uydur kaydır, çok da önemli olmayan, olsa da olur, olmasa da olur. Hani ödevini bitirsen olur, bitirmesen olur. Bir şeylerle uğraşıyoruz, çok da önemli olmayan şeylerle uğraşıyoruz. Bunların üzerine de bir tefekkür de artık onu da siz e, bileceksiniz kendi hayatınızda. Bunu, bunu da en iyi siz bilebilirsiniz. Yani bunu da hiç kimse bilemez. Ben kendimi nerelerde tüketiyorum da bu kadar tahammülsüz oluyorum? Neye bu kadar direniyorum da her tarafında uçuk patladı? Niye bu kadar direniyorum da bu kadar hızlı hasta oluyorum? Kısımları da insanın ancak kendi hayatı üzerine düşünerek bulabileceği şeyler. Bunu ben size söyleyemem. Bunu hiç kimse size söyleyemez. Ee, işte dediğim gibi böyle kendimizi bazen biz kendi kendimizi arkadaşlar, bazen de bazılarımız için de maalesef yaptığımız işler sebebiyle de böyle tükeniyor olabiliriz. Derler ki ya çok da çalışmıyorsun ki nedir yani yaptığın iş, ama e, şunu söyleyebilirim. Hani bunu da daha sonra söyleyeceğim de e, kontrol mesela iş yerinde insanlarla birebir çalışan insanların da bu e, direnci çok hızlı tükeniyor. E, sürekli insanlarla uğraşıyorsunuz ama elinizde yeterli yetki yok. Yani düşünün. Yani yetki yok. İnsanlar geliyor, derdini size anlatıyor ama sonra siz çözemiyorsunuz. Üstünüzde üstünüze hep siz birilerine aktarmak zorundasınız. E, gücü elinde tutanlar, hayatları ve işleri üzerinde daha fazla kontrol sahibi olanlar daha az strese giriyor. Stres konusunda avantajlı ve dezavantajlı konular, meslekler, eğer isterseniz, dilerseniz bunlardan da bahsederim size ama hani kısaca şunu söyleyeyim. İnsanla uğraşmak çok zor. İnsanla uğraşıyorsanız ve yetki sizin elinizde. İnsanla uğraşıyorsunuzdur.
Tamam dersiniz. O sorunu da siz çözebiliyorsanız problem yok. Ama hem insanla uğraşıyorsunuz hem siz yapabileceğiniz bir şey yok. Kahrını siz çekiyorsunuz, kararları başkası alıyor. Bu gibi konumlar yine ekstra ekstra dinlenmek, kendinize zaman ayırmak, ekstra kendinizle ilgilenmeniz gerekiyor. Özellikle böyle çok fazla sizde sorun, yani elinizde güç yoksa, hani bir söz var ya, davul bende tokmak başkasında, bunlar en ya da pardon davul başkasında, işte öyle bir atasözü var. Bu tür durumlar bizi dezavantajlı konuma getiriyor arkadaşlar. Bir şeyle uğraşırken vücudumuz, bedenimiz, ruhumuz, bedenen, ruhen, zihnen diğer her şeye, işte bir sınava, yoğun bir sınava çok alıştık. Yani hani direnciniz düşüyor işte. O direncin düşmesi çok basit. Ya azıcık bir ceyranda kaldım ya, beş dakikada mı nasıl bu kadar hasta oldum? Bu tür konulara da özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Ve stresin son aşaması da eğer vücut yani yeterince güçlü değilse, kaynaklarınızı düzgün kullanamıyorsanız sonuç tükenme oluyor tabii ki. Bu tükenmişlik sendromu da hani bir ara çok meşhur da tükenmişlik sendromu. Yani bu tükenmişlik sendromu da aslına bakarsanız stresin üçüncü aşaması, tükenme söz konusu olduğunda hemen dinlenmeniz lazım. Zaten bütün göstergelerde size dinlenmenizi gösterir. Sakatlanırsınız, düşersiniz, hasta olursunuz. Yani bütün dünya sanki size yat diyordur. Ama siz hala da nasıl yatayım? Yatmak da bir lüks. Bu kadar hani kim yapacak? Yatacaksınız arkadaşlar. Yani çünkü ben yapmazsam kim yapacak gibi orada şeylere girmemeniz lazım. Çünkü bu felaketiniz olur. Yatma, yat, yani yat diyorsa vücut yatacaksınız. Düzgün dinlenmek gerekiyor. İyi uyumak gerekiyor. Dinlenme... Dinlenmeyi tembellik olarak algılıyoruz bazen ve dinlenme, yani insanlar size şöyle söyleyebilir: ne yaptın da yoruldun? Bütün gün oturuyorsun. Ne oldu da falan. Eğer vücudunuz, dikkat edin, böyle çok hızlı üşütüyorsanız, böyle hemen bir yerlerinize çok fazla kaza geçiriyorsanız, her şeyi tuttuğunuzu tutamıyorsanız, düşürüyorsanız falan, elinizde böyle sakarlıklarınız baş gösterdiyse, böyle vücudunuz dökülüyorsa, sağınız solunuz tutuluyorsa falan böyle dinleneceksiniz. Gün aralarında dinlen. Ha, bu dinlenmeleri nasıl yapacağımız, ne tür egzersizler, onları ayrı bir video olarak yapacağım demiştim, yapacağım. Bugün şunu anlatmak istedim size. Savaş ya da kaç tepkisini, stresin aşamalarını. Evet, yani biz yaşamak istiyoruz ve yaşamama gibi bir seçeneğimiz yok. Paket program, Yüce Allah bizi böyle yaratmış. Yani başka türlü isteseydi başka türlü hayatta kalmak için mücadele edelim diye. Bu sizin tercihiniz değil. Ben ölümden korkmuyorum diye bir şey yok. Korkuyorsunuz. Yani diyorum ya, o beyni olmayan bir sinek bile ölmekten korkuyor ve yaşamak için oradan oraya, oradan oraya kendini camdan cama kendini vuruyor. Bilincini kaybediyor. Olmayan bilincini kaybediyor. Tüm canlılar, bir kedi, bir kirpi, bakın dikkat edin, bütün canlıların, bir balık, bir sürüngen korktuğu zaman işte bu kalemun değil mi? Yani sürüngen yani bu sonuçta, ama renk değiştiriyor, uyum sağlamaya çalışıyor, hayatta kalmaya çalışıyor, hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bunun için yani en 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 önemlisi neyin hayati, Neyin hayati olmadığı konusunu çok iyi düşünmemiz lazım. Her şeyi hayati zannettiğimizde, çocuğun sınavı hayati, işte sivilce çıkmış hayati, ondan sonra ne bileyim yani böyle geç kaldık hayati. Hayır arkadaşlar, hayati olan çok az şey var. Yani hayati olan tek şey hayat memat meselesi. Gerçekten hayat memat meselesi mi? Bunu da, bunu yani dedim ya, beyinde başlıyor, bir şoka giriyorsun öncelikle. Hani stres beyinde başlıyor. Onu orada o bütün bu e, alarm durumuna geçmeden yo yo bu hani güvendeyim, güvendeyim, yo bir şey yok, bir şey yok. Hayattayız, bir şey yok. Kendimize sık sık bunu söylememiz lazım. Derin bir nefes alıp verip kendimize sakin ol, bir şey yok. Çünkü diyorum ya hani bazen eğer hani geçmişinizde terk edilmekle ilgili bir şema varsa onu anlatacağım. Hani o başarısızlığı açın demişsiniz, onu da anlatacağım. Hani nasıl insanı başarılı olmak insanı nasıl strese sokar arkadaşlar. Bunu Mavi Oda'da, orada söylemedim de hani Mavi Oda'da şemaları, bütün şemaları anlattım arkadaşlar. Hepsi düzenli olarak orada var. Eskiden dinlediyseniz onlar yani o kadar böyle geçerliliği daim bilgiler ki bir daha gidin, bir daha bakın, onları tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Ne, neyin hayati olduğunu, neyin hayati olmadığını ayırmamız lazım. Bu çok önemli bir şey. Birisi için sevgilisinin beş dakika geç yazması, eğer ben çocukken terk ettiysem, işte ebeveynlerimden biri öldüyse, boşandıysa, gittiyse, bir daha hiç göremediysem ya da önceki ilişkilerimde çok acılı terk edilme tecrübelerim varsa ve o sırada sevgilim, beni çok sevdiğine emin olduğum sevgilim beş dakika mesajıma geç döndüğünde alarm durumuna geçiyorum. Alarm durumuna geçiyorum. Ve orada bir dakika yani kendimi sakinleştirme, orada hayır ölmezsin yani beş dakika geç kaldı. Terk et, hani terk edilmeni gerektirecek hiçbir şey yok. Tut ki terk etti, yine ölmezsin. Buraya ener ve bakın böyle durumlarda bütün yaşam enerjisini aşk hayatına ayıranlar, onu başta söylemedim. Yani bir hastalıkla mücadele eder gibi bir ilişkiyle uğraşan, terk edilmemek için, beni terk etmesin diye, yani ne olur beni terk etmesin diye bir ilişkiye e, bu kadar yüksek efor harcayanlar da var. O zaman ne oluyor? Bir şey sizde bu kadar hani hayat memat meselesi olarak algılayıp onunla mücadele ettiğinizde hayatınızın diğer noktalarına direnç koyamıyorsunuz. Oralardan oradaki sınırlarınız delik deşik oluyor. Kendinizi koruyamıyorsunuz. Kendinizi koruyamıyorsunuz. Yine geldik sınırlar meselesine. Sınırlar eğitimini artık her videoda söylüyorum. Herkese açık. İnsanın psikolojiyle ilgileniyorsanız ilk bilmeniz gereken şey sınırlar. Daha sonra da Mavi Oda'daki o şemalar meselesini bir daha bir daha söylüyorum arkadaşlar. Sağda solda karşınıza çıkıp karman karışık YouTube önermesin diye o önemli konular orada. Mavi Oda'nın buradan ne farkı var? Hiçbir farkı yok. Aynı efor, aynı emek. Orada düzenli sistemli bir eğitim var arkadaşlar. Kafanızı toplamak, organize olmak ve ben bu işe baş koydum demek istiyorsanız oradan takip edebilirsiniz. Yoksa Hiçbir farkı yok ama diyorsanız daha fazlasını merak etmiyorum. Burası bana yetti, çok güzel anlattın, seni alkışlıyorum, tebrik ederim, teşekkür ederim, yeter diyorsa da burası da gerçekten çok çok yeterli bir yer. Stres konusunu anlatmaya devam edeceğim. Kendinize çok iyi bakın. Nereye direnç, neyle uğraştığınıza çok dikkat edin. Yaşam enerjinizi bir noktaya saplantılı bir şekilde vermeyin. Yoksa diğer noktalarda direnciniz düşer, hasta olursunuz, tükenirsiniz. Yorulduğunuzda, sağınızı solunuzu kesmeye başladığınızda, çok sık düşmeye, kalkmaya, sakarlıklar yapmaya başladığınızda dinlenme zamanınız gelmiştir. Dinlenmek zorundasınız. Dinlenin arkadaşlar, yatın, yatakta kalın. Ee, içinizden onu da yapıvereyim, bunu da yapıvereyim. Yat diyeceksiniz kendinize. Yat, yapma. Sonra yaparsın. Başkası yapsın. Yapılmasın yani. O şey oradan ego sizi dürtecek. Ya ben yapmasam kim yapacak? Kimse de yapmaya da bilir yani. Yapılacak diye de bir şey yok. Bu dünyada ölümcül olan tek şey ölümün kendisidir. Hayati olan tek mesele gerçekten hayatınızdır. Ortada hayat hayat meselesi yoksa her şey düzelir arkadaşlar. Her şey düzelir. Canınızı sıktığınızla tükendiğinizde kalırsınız. Tükenen, tükettiğiniz şeyler yerine konmuyor. Bunu birinci elden yaşayan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Tükettikleriniz geri gelmiyor. O yüzden lütfen kendinizi tüketmeyin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.